Hazreti Ali anlatıyor. Peygamber Efendimizle beraber Mina'ya çıktık. Ebu Bekir'le beraber yanında idik. Nihayet ağırbaşlı ve kıyafetleri düzgün bir takım büyük ve yaşlıların bulunduğu bir meclise gittik. Ebu Bekir onlara doğru ilerleyip selam verdi. Zaten Ebu Bekir iyilik ve hizmet yönünden atılgan bir insandı. Ayrıca Arap kabilelerinin de soylarını çok iyi bilirdi. Ebu Bekir onlara siz kimlerdensiniz diye sordu. Beni Şaban bin Salebe kabilesindeniz dediler. Bunun üzerine Ebu Bekir Peygamber Efendimiz'e dönüp anam babam sana feda olsun, bu kabilede sözü geçenlerin hepsi buradadırlar dedi. Zira Mefruk bin Amir, Hani bin Kabisa, Musenna bin Harise ve Numan bin Şerik gibi kabilenin bütün ileri gelenleri orada idiler. Mefruk hepsinden daha güzel konuşuyordu. Göğsü üzerine sarkan iki saç örgüsü vardı. Ebu Bekir'in en yakınında oturan da oydu. Ebu Bekir ona kaç adamınız var dedi. Mefruk, adamlarımız binden fazladır ve bin adam da azlığından dolayı yenilecek bir miktar değildir dedi. Ebu Bekir, birisi size sığınırsa onu himayeniz nasıldır dedi. Mefruk, bütün gücümüzle onu korumaya çalışırız. Bununla beraber her kabilenin kendine göre bir şansı vardır dedi. Ebu Bekir, ya düşmanlarınızla savaşmakta nasılsınız diye sordu. Mefruk, biz en çok düşmanlarımızla karşılaşırken öfkeleniriz ve en çok öfkelenirken düşmanımızla karşılaşırız. Biz öyle kimseleriz ki iyi atları evlattan daha çok severiz. Sütü bol develerden daha çok silaha önem veririz. Bununla beraber yardım Allah'tandır. Bazen düşmanlarımıza karşı bizi, bazen de bize karşı düşmanlarımızı üstün kılar. Herhalde sen Kureyşlisin dedi. Ebu Bekir, evet ben Kureyşliyim ve Peygamber Efendimiz'i göstererek eğer Kureyşlilerden bir adamın peygamber olduğunu duymuşsanız işte bu odur dedi. Mefruk, evet böyle bir şey duydum dedi. Peygamber Efendimiz'e dönüp sen insanları neye davet ediyorsun diye sordu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ilerleyip oturdu. Ebu Bekir de ayağa kalkıp elbisesini ona gölge yaptı. Ve Peygamber Efendimiz söze başlayıp dedi ki ben sizi Allah'tan başka tanrı bulunmadığına, benim de Allah'ın peygamberi olduğuma şehadet etmeye ve beni barındırıp kollamaya ve Allah'ın bana emrettiği şeyleri halka tebliğ edene kadar bana yardım etmeye davet ediyorum. Zira Kureyşliler Allah'ın emrine karşı gelip beni yalanlamış ve hakkı bırakıp batılı tutmuş bulunuyorlar dedi. Mefruk, ey Kureyşli, daha bizi neye davet ediyorsun dedi. Peygamber Efendimiz En'am suresinin yüz elli bir ve yüz elli ikinci ayetlerini okudu. Mefruk, daha başka bizi neye davet ediyorsun ey Kureyşli dedi.
Efendimiz bu sefer, şüphe yok ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder ve taşkın kötülüklerden, çirkin şeylerden, zulüm ve haksızlık yapmaktan da nehyeder. Allah size böylece öğüt verir ki dinleyip tutasınız mealindeki Nahl suresinin doksanıncı ayetini okudu. Mefruk, ey Kureyşli, vallahi sen insanları güzel ahlaka ve iyi şeylere davet ediyorsun. Seni yalanlayanlar sana iftira ve zulüm etmiş bulunuyorlar dedi. Hani bin Kabisa'yı göstererek bu da bizim büyüğümüz ve din adamımız olan Hani bin Ebi Kabisa'dır deyip onu da bu konudaki görüşlerini açıklamasını ister gibi oldu. Bunun üzerine Hani bin Ebi Kabisa söze başlayarak, ey Kureyşli, senin sözlerini dinledim ve davanda haklı olduğuna inandım. Fakat şu var ki yanımıza gelip sadece biraz oturmanla hemen dinimizi terk edip senin dinine tabi olmak çok aceleye gelen bir iş olur. Biz daha senin durumunu öğrenmiş değiliz. İşin nereye varacağını da bilemeyiz. Aceleye gelen işlerin çoğu da ayak kayması, akıl hafifliği ve işin sonunu düşünmemektir. Ayrıca bizden başka adamlarımız da vardır. Onlardan habersiz olarak onlar adına herhangi bir sözleşmeye girişmek istemiyoruz. Şimdilik sen de dön, biz de döneceğiz. Sen de düşün, biz de düşüneceğiz dedi. İleride büyük bir İslam kumandanı olacak ve İslam tarihine adını altın harflerle yazacak olan Müsenna bin Harise'yi göstererek bu da bizim büyüğümüz ve savaş liderimiz olan Müsenna'dır deyip Müsenna'nın da kendi görüşüne katılmasını ister gibi oldu. Bunun üzerine Müsenna söze başlayıp, ey Kureyşli, seni dinledim, sözünü güzel buldum ve hoşuma da gitti. Benim de sana cevabım Hani bin Ebi Kabisa'nın cevabıdır. Biliyorsun ki biz iki büyük su arasında bulunuyoruz. Biri Yemame, diğeri de Semave'dir dedi. Peygamber Efendimiz iki büyük su olduğunu söyledin. Yemame ile Semave nelerdir dedi. Müsenna, biri Arapların arazisi olan Karan'ın dağlık ve tepeleridir. Diğeri de Farisilerin arazisi ve Kisra'nın nehirleridir. Halbuki Kisra başına herhangi bir gaile çıkartmamak ve yeni bir iş peşinde bulunan herhangi bir kimseyi barındırmamak için bizden söz almıştır. Senin bize davet ettiğin şey de tahmin ederim ki hükümdarların hoşuna gitmeyen bir şeydir. Arapların kendilerine karşı gaile çıkaranları mazur sayıp affetmeleri mümkündür. Fakat Farsların yumuşak davranmalarına imkan ve ihtimal yoktur. Eğer seni yalnız Araplara karşı müdafaa etmemizi istiyorsan bunu üzerimize alırız dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz çok güzel cevap verdiniz ve doğru söylediniz. Zira her tarafından emin olmayan bir kimse Allah'ın dinini savunmaya kalkışamaz dedi ve Ebu Bekir'in elinden tutup kalktı. Sonra Evs ile Hazreç kabilelerinin bulunduğu semte gittik. Daha oradan kalkmadan onlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a beyat ettiler ve bilindiği gibi verdikleri söze bağlı kalıp sonuna kadar dayandılar dedi.